Geçen oyunda, geçen böyle aynı böyle tiplerle oyun oynuyorum Necati. Tamam mı?
Hı hı.
Adam tabii böyle yine çok güzel gankler falan atıyorum. Kendimce. Gidiyorum lane'lerde.
Abi.
Böyle öldün mü? Öldürdün mü? Aferin ya. Böyle kendimce böyle işte güzel şeyler yapıyorum. O arada Drake'e gittim. Drake'de şeyleri ADC'yi çağırıyorum. Diyorum ki yavrum gelir misin? Tık yok. Abi gelir misin? Tık yok. O arada karşımızda da Jungle Poppy vardı. Poppy geldi, beni orada kesti gitti. Dedim ki kardeş niye gelmedin? Kes lan Skirtle dedi. Abi ben ne kesine takıldım ne lanına takıldım. Skirtle ne? Abi oyunun sonunu getiremedim. Skirtle ne arkadaş, bu çocuk ne demek istedi? Dedim ki oğlum Skirtle ne demek dedim. Kes la dedi, 2000'ler bilmez. Ya Allah Allah. Abi oyun yemin olsun var ya, oyunun sonunu getiremedim.
Ben de senin Scorpion değilim abi.
Oyun bitti. Tabi her zaman olduğu gibi biz yenildik falan. Bir girdim abi Google amcaya hemen baktım. Bir girdim abi Skirtle Pokemon'da kurbağanın adıymış. Lan ne zoruma gitti. Lan ne zoruma gitti ya. Lan dedim arkadaş.